Merhaba, Türkiye'nin haber kanalına hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Denizli'de dokumacılık yapan işyeri sahibi, atölyede çalıştığı sırada çalışan makineye önce montunu sonra da kolunu kaptırdı. Kolu koparak ağır yaralanan esnaf, hastaneye kaldırıldığı sırada hayatını kaybetti. Denizli'nin Merkezefendi ilçesinde meydana gelen olayda, otuz bir yaşındaki işyeri sahibi atölyede çalışırken makineye önce montunu sonra kolunu kaptırdı. Olay, Merkezefendi ilçesi Akçeşme mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, otuz bir yaşındaki İbrahim Keskin, kendisine ait dokuma atölyesinde çalıştığı sırada montu makineye dolandı. Hızla çalışan makine Keskin'in montunu sardıktan sonra kolunu çekti. Makineden kolunu kurtarmaya çalışsa da başarılı olamayan Keskin'in yardım çığlıklarına çalışma arkadaşları koştu. Kolu kopan ve ağır yaralanan Keskin'i yerde gören arkadaşlarından biri fenalaştı. Diğer vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Bölgeye sevk edilen sağlık ekipleri, Keskin'i ve kopan kolunu alarak Denizli Devlet Hastanesi'ne doğru hızla hareket etti. Keskin'i kanlar içinde görerek fenalaşan çalışma arkadaşı ise bir başka ambulans ile hastaneye kaldırıldı. Sağlık ekiplerinin yoğun müdahalesine rağmen işyeri sahibi hayatını kaybetti. Olay yeri inceleme ve Cumhuriyet Savcısı bölgeye gelerek incelemelerde bulundu. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.